Keki bu şekilde yapın ve sonucu görünce şaşıracaksınız. Öncelikle bir kapta 3 yumurta, 1 fincan şeker, 3/4 fincan sıvı yağ, 1 fincan portakal suyu ve 1 çay kaşığı portakal kabuğu koyup iyice karıştıracağım. Bu portakallı kek inanılmaz lezzetli ve ıslak kek gibi yumuşacık. Eminim ki siz de denemek isteyeceksiniz. 250 gram un da ekleyip homojen olana kadar güzelce karıştıracağım. Tarifin keyfini çıkarın. Ayrıca size tariflerimi takip ettiğiniz için teşekkür edebilmem için bizi nereden izlediğinizi söylerseniz çok sevinirim. Şimdi bir yemek kaşığı toz maya da ekleyip yeniden karıştıracağım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz bu tarifi beğendiniz demektir. O zaman videoyu beğenip yorumlara portakalı çok severim yazmayı unutmayın. Bu kek karışımını yağlayıp unladığım bir kek kabına alacağım. Önceden ısıtılmış 200 derece fırında 35 dakika pişireceğim. Devamında bir borcama 300 ml portakal suyu ve 3 yemek kaşığı şeker ekleyip güzelce karıştıracağım. Ve mikrodalga fırında 2 dakika ısıtacağım. Kekimizi fırından alacağım. Üzerine bir şişle delikler açacağım. Kekimiz hala sıcakken portakal sulu şerbetin tamamını kekin üzerine döküp 20 dakika dinlenmeye bırakacağım. Ve tarifimiz hazır. Geriye sadece afiyetle yemesi kaldı. Umarım tarifi beğendiniz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.